Şimdi ezanı Muhammedi okundu. Öğle ezanı okunurken onun vakti nedir? Güneş tam tepedeyken öğle namazının vakti girer. Ama biz biliyoruz ki kerahat vakitleri var değil mi? Namaz kılınmayan vakitler. Sabah güneş doğdu, 45 dakika namaz kılınmaz. Öğlen tam öğle namazına 45 dakika kala, o zeval vaktine 45 dakika kala, o da kerahat vaktidir. O zaman da namaz kılınmaz. Bir de güneş batarken, yani akşam namazına 45 dakika kala namaz kılınmaz. Kerahat vakitleridir. Ama ikindi namazını kişi o zamana kadar kılmadıysa o kerahatle onu kılabilir. Ama onun dışında başka bir namaz kılınmaz. Peki bu niye? Yani bunu biliyoruz, kerahat vakitlerini biliyoruz. Namaz kılınmadığını da biliyoruz. Peki bu niye teşri kılındı? Bu şunun için. O dönemde ateşe tapan ateşperestler, mecusiler sabah güneş doğarken, güneş tam tepedeyken bir de batarken ateşe tapınmalarını gerçekleştirip ibadetlerini yapıyorlar idi. İslam da onlara şekil itibariyle bile olsa benzemeyi yasakladı. Ya bizim niyetimiz temiz değil mi? Biz ateşperestlere bir alakamız yok. Biz normal kıbleye döndük, namazımızı kılıyoruz. Yani o güneş doğarken, batarken, tepedeyken kılsak ne olur diyebiliriz. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüce İslam dini onlara şekil itibariyle de onların ibadet ettikleri o özel zaman dilimlerinde ibadet etmeyi bizlere yasakladılar. Niye? Onlara benzemeyelim diye. Çünkü İslam'ın kendine özgü bir yapısı var, orijinal bir yapısı var. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi özgün İslam dininin orijinal ilkelerine, temellerine sımsıkı sarılan kullarından eylesin.